Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün E T S ikiye yeni gelen Yunanistan D L C paketini inceleyeceğiz. Yunanistan'da Lamya'dayız. Lamya'da haritadan seçtiğimiz virajlı yollardan gideceğiz. Gideceğimiz yol iki yüz kırk beş kilometrelik bir yol. Şöyle virajlı yollardan gideceğiz. Yolumuza çıkalım. Aman. Otomatik viteste. Tabi tuşlarla ayarladım bunları. Şu an Yunanistan paketi D L C'si dört dolar bildiğim kadarıyla. Truckers M P'de birçok kişi şu anda burada. Aman. Bir yerlere çarpmadan gidelim. Patron matron bu ne lan? Almanca bir şeyler yazıyor. Neyse aman karşıdan gelen var, çarpmayalım kimseye. Virajlı yollardan gidiyoruz. Millet otobandan otobandan gidiyor. Evet, karşıdan gelenler de var. Selamun aleyküm. Hiç selam da almıyorlar. Evet, haritada oyuncular var. Aslında paket yeni çıktığı için birçok kişi şu an bilmiyor. Bilenler zaten gelmiş. Birkaç güne daha da çok gelen olur diye düşünüyorum. İnşallah oyuna daha güzel şeyler de gelir. Yeni Volvo da gelir. Daha iyi olur.
Aleykümselam Furkan. Aleykümselam. Bir, bir şey olmaz İbrahim. Sorun değil. Zaten bir şey, yapma, bir şey yapmadın ki. Soru yazmış da. Bir şey yok kardeşim. Bu da bu ne yapıyor? Manzarayı seyrediyoruz. İyi. Çinli mi bu? Çinli Çinli. Şu an bu Yunanistan paketine ilgi büyük. Bu da on beş tane yük taşıyana da World of Trucks'tan World of Trucks. Şimdi doğru söyledim. on beş tane yük taşırsanız farklı illere burada kabin paketinizi aksesuar veriyorlar. Haberiniz olsun. Aman dikkat. Dikkat etmezseniz benim gibi kaza yaparsınız. Bakın burada bir yol var ama kapatmışlar. Burası böyle gitse daha güzel olurdu. Güzel. Ama güzel.
Benzinlik var ama giriş yasak. O zaman benzinliği niye yaptınız değil mi yani? <laughs> Bakın bir kişi daha geliyor. Yabancı, sıkıntı yok. Gelsin. Abi yollar çok güzel ya. Keyif veriyor ya. Keskin biraz aman. İşte bu yollara bayılıyorum. Tam böyle denizin kenarında. Oo, adam tekneyle geliyor. Aman aman. Denize bakarken kaza yaptık. Neyse, sağlık olsun. Baya güzel ya. Şu karşıda da köprü var. Köprü mü o ne? Bir dakika bakalım ona. Şu tırı bir durduralım. Onlar kayık. Yani küçük tekne gibi yani.
Aslında bir nevi bu yol şu an buradan baktığınız zaman bir Antalya Mersin yolu gibi. Tam böyle denizin yanında. Yani. Aman aman. Hem sür hem yola bak, tehlikeli bak. İşte canlı örneği. Keskin viraj. Evet, şurada benzinliğe geçeyim. Orada da kapanışı yapalım. Burada kapanışı yaparız artık.
Evet arkadaşlar, bugün Yunanistan'da Lamya'da gezdik. Güzel oldu. Keyifli bir paket. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.